Bir an evvel Kalimnos'u fethetmemiz icap eder. Elçi olarak ben oraya giderim. Hem kalede ne hazırlık yaparlar onları da öğrenirim. Bundan böyle Oruç'un imtiyazını tanımıyoruz. Oruç İskenderiye girdiği an tutuklanacak. Zorla girmeye kalkarsa vurun öldürün. Sipen alın! Bizi tutuklayamazsın. Götürün şunları! Sen de geleceksin Oruç. Kanlı kılıcımın gazabını sen de tatacaksın. Sen onların davasına hizmet eden Meryem değil. Benim kardeşim Maria olacaksın. Meryem şu an büyük tehlike altında. Her şeyine el koydu. ...canında da dahil. Onlar değil. Asıl düşman sizsiniz. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı özetsiz yeni bölümüyle perşembe günü TRT 1'de.